Narsistik istismar nedir? Bir insan narsistik kişilik bozuklukları özelliklerinin tamamını taşımasa ve test kriterlerine uymasa bile ikili ilişkilerde karşısındaki insana narsistik davranışlar sergileyebilir. Yani narsistik istismar uygulayan kişiler illa tam olarak narsist olması gerekmez. Bunu da hatırlatmak isterim. Lakin bunu bilinçli bir şekilde yapan narsistik kişilerin istismarı ise kurban için daha çok yıkıcı hale gelir. Evet, narsist olmayan kişilerin de partnerlerine narsistik istismarı yaşatacağını söyledikten sonra konuya giriş yapabiliriz. Narsistik tacizi biraz açarsak eğer, narsist kişilik özellikleri sergileyen biri tarafından işlenen duygusal, fiziksel, sözlü, psikolojik ve cinsel tacizi içerebilir diye özetleyebiliriz. Ayrıca narsistik istismar, aldatma ile karakterize edilen çok spesifik ve yeterince anlaşılmamış bir istismar türüdür. Bu narsist bireylerin bilinçli ya da bilinçsiz partnerlerinin davranışına zarar vermek, onları değiştirmek veya başka bir şekilde kontrol etmek için kelimeleri ve dili manipülatif yollarla kullanma eğilimleri vardır. Narsistler hedeflerini cezbetmek için kasıtlı olarak sahte bir kişilik inşa eder ve sevgi bombardımana tutarak onları çabucak savunmasız olmaya ve kurbanlarının kendisine tamamen güvenmeye teşvik ederler. Daha sonra kurbanlar narsistin gerçek kişiliği kendini ortaya çıkardığında, yani narsist kişilerin gerçek yüzlerini görünce acı veren bilişsel uyumsuzluğa maruz kalırlar. Burada narsist insan kurbanın hayalindeki imajı kullanarak kurbanın önüne sahte, yani hiç var olmayan bir insan hali ortaya koymuştur. Bundan dolayı kurban bir nevi hayalleri veya umutları çalınmış gibi hisseder. Hiç var olmayan bir varlığın peşinde sürüklenmiş ve manipüle edilmiş duyguları ile mantığı arasındaki bir kaosun arasında kalır. Narsistik istismara uğramış kişinin duyguları hala o kişiye güvenmesi gerektiğini ve sevmesi gerektiğini inatla savunur. Çünkü bir kere narsist kişi onu buradan, yani zaafından vurmuştur. Mantığı ise bir şeylerin ters gittiğini, yolunda olmayan bir şeylerin olduğunu söylese de mağdur kişi bunu pek dikkate almaz. Ve narsistin oluşturduğu ruh eşi illüzyonun aslında gerçek olmadığına acısıyla yüzleşmekten kaçınır. Bu da kurban için büyük bilişsel bir uyumsuzluk demektir. Mağdur olan kişi bu sürede fazlasıyla acı çeker. Çok sancılı bir süreç olacaktır onun için. Şunun bir kere de altını çizmek istiyorum. B kümesi kişilik bozukluğu olan bireyler, duygusal empati eksikliği, pişmanlık hissetme yetersizliği ve patolojik yalan söyleme yeteneği, aldatma ve manipüle etme arzusu nedeniyle diğer insanları sömürürler.
Bu sömürme arzusu narsist için romantik hedeflerle de sınırlı değildir. Eğer istismar mağduru olan kişi yaşadıklarını çevresindekilere anlatıp deneyimini ve ıstırabını açığa çıkarmaya çalışırsa, narsist kişi etrafındaki herkesi kandırmak için mağdur kişiyi kandırırken kullandığı sahte kişiyi kullanacaktır. Narsist kişi insanlara gerçek kurbanın kendisi olduğunu ve partnerin hikayesinin gerçeklerinin bir anlam ifade etmediğini ima edip mağdur kişiyi delilikle suçlayacak ve onun hayal gördüğü gibi cümleler sarf edecektir. Bu sebebiyetle narsistler toplumun nitelikli dolandırıcılarıdır diyebiliriz. Bu yüzden onların sinsi suistimalleri onlarca yıldır bile fark edilmeyebilir. Empati, vicdan azabı duymayan ve manipüle etmek, kontrol etmek ve aldatmak için yaşayan narsist kendisini gizlemek için harika bir sahte kişi yaratmak, narsistlerin yaptığı en acımasız taktik ve narsistik tacizin tanımlayıcı özelliğidir. Narsistik istismar sendromu nedir? Narsistik istismar sendromu bir kişi narsistle yaşarken veya önemli miktarda zaman geçirdiğinde ortaya çıkan bir durumdur. Narsistik istismar sendromu ile mücadele eden insanlar genellikle kendi değerlerinden veya akıl sağlığından şüphe duyarlar. Genellikle kendi kusurları, başarısızlıkları ve diğer eksiklikleri hakkında çok fazla endişe duyarlar ve bu sorunların esasında gerçek olup olmadığına bakılmaksızın çok fazla endişe duyarlar. Çoğu durumda bu düşünceler, yani endişe duymasını sağlayacak düşünceler, narsist kişiler tarafından akıllarına yerleştirilen fikirlerdir. Narsistik istismar sendromu ile mücadele edenler genellikle gerçekle özdeşleşirken zorlanırlar. Zihinleri sürekli suistimal ve duygusal manipülasyondan öylesine çarpıtılacağı ve kafası karışacağı için eskiden çok rahatça gerçek olduğunu bildiklerini bile sorgulamaya başlayabilirler. Narsistik istismarın sonucunda ne olur? Narsistik istismar sonucunda olan şey kurban için hiç iyi değildir. Çünkü kurban narsistik istismarı yaşadıktan sonra tamamen narsist kişinin taleplerine ve arzularına boyun eğer. Kendi isteklerini ve arzularını ikinci plana atmaya başlamıştır. Narsist kişiyi mutlu etmek onun hayat amacı olmaya başlar. Zira narsist kişi mutlu olursa kurbanı yani kendisini ödüllendireceğini bilir. İşin özü artık kurbana görünmez bir tasma takılmıştır. Kurbanın mutluluğu narsist kişinin elindedir. Narsist insan kurbanı istediği zaman cezalandırır veya ödüllendirir. Bunun yanında mağdur olan kişi kendi düşüncelerini veya fikirlerini dile getirmekten çekinebilir. Narsist insanla itilafa düşmek istemez çünkü kavgaların sonucunda hep kendisinin zararlı çıkacağını bilir. Kurbanın kendisinde bu tür çıkacak olan sonuçları daha fazla anlatıp uzatabiliriz. Şimdilik buna gerek yok. Burada anlamamız gereken nokta şu ki kurban artık bu dünyadan silikleşmeye başlamıştır. Yani kendisini var eden her şeyden vazgeçer. Kendi düşüncelerinden, fikirlerinden, mutluluğundan, hayallerinden ve hatta geleceğinden bile. Onun gözü artık tek bir kişiyi görür. Evet, sadece narsist kişiye odaklanmıştır. Kurbanın hayatını o yönetir.
Bir insanı orada varlığını belli eden şeyi, yani benliğini yitirmeye başlar. Narsistin bir uzvu hale gelir. Bütün ama bütün her şeyini artık narsiste bağlamıştır. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda narsistik istismara uğrayan kişilerin neler hissettiği ile ilgili olacak. Yani bir nevi bu videonun devamı gibi düşünün. Sonraki videoda görüşmek üzere.